E-Bilim Şenliği'nden tekrardan merhaba. Bu oturumumuzda Sayın Tuğçe Duman arkadaşımızdan Yapay Zeka adlı sunumu izleyeceğiz.
Merhaba hocam.
Tuğçe, artık sendeyiz.
Öncelikle herkese merhaba diyorum. Kendimi tanıtayım. Ben Düzce Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün de sizlere yapay zeka hakkında yani anladıklarım, bildiklerim hakkında bir sunum gerçekleştireceğim. Umarım ilgi çeker ve sizde de bir dikkat uyandırır diliyorum. Ve sunumuma başlıyorum.
Şu an ekranda Tuğçe.
Ekranda değil mi hocam? Tamamdır.
Evet, şu an ekranda.
Öncelikle yapay zekadan söz edeceğim size. Aslında yapay zeka insan gibi davranışlar sergileme, sayısal mantık yürütme, hareket, konuşma ve ses ve algılama gibi birçok yeteneğe sahip yazılımsal ve donanımsal sistemler bütünüdür. Aslında yapay zekanın insanda istediği şey, yani insan gibi düşünen makine icat etmektir. Yani makineler yaratabilmektir. Yani başka bir deyişle de yapay zeka bilgisayarların insanlar gibi düşünmesini sağlar. Yapay zekayı tek bir başlık altında ele almak da yanlış olur. Çünkü makine öğrenimi, derin öğrenme gibi kavramlar yapay zekayı oluşturan kapsayıcı terimlerdir. Yapay zekanın da tarihçesinden bahsedecek olursa da yapay zeka kavramının geçmişi modern bilgisayar bilimi kadar çok eskidir. Fikrin babası da makineler düşünebilir sorunu üzerine ortaya çıkmıştır. Acaba makineler düşünse nasıl olur düşüncesi altında çıkmıştır. Ve makine zekasını tartışmaya yol açan Turing'dir. 1943'te İkinci Dünya Savaşı sırasında kripto analizi gereksinimleri ile üretilen elektromekanik cihazlar sayesinde bilgisayar bilimi ve yapay zeka kavramları doğmuştur. Ve Turing ve Nazilerin Enigma makinesinin şifre algoritmasını çözmeye çalışan matematikçilerin en ünlü alanlarından birisiydi. Ve İngiltere'de şifre çözme amacıyla başlatılan çalışmalar Turing'in prensiplerini oluşturduğu bilgisayar prototipleri olan Bombe bilgisayarları ve Colossus bilgisayarları Boole cebirine dayanan veri işlemleri mantığıyla makine zekası kavramı oluşmaya sebep oldu. Zaten yapay zekanın ana prensibini oluşturan ana kavram makine zekasıdır. Zaten insanların hedeflediği nokta insanlar gibi düşünebilen makineler icat etmektir.
Ve Türkiye'de de makine zekası çalışmaları yapılmakta ve bu çalışmalar doğal dil işleme, uzman sistemler ve yapay sinir ağları alanlarında üniversiteler bünyesinde ve bağımsız olarak sürdürülmektedir. Bunlardan biri de DUYGU diye kodlandırılan Dil Uzam Yapay Gerçek Ustayımcısıdır. Ve yapay zeka genel görünüşe göre özellikle insan gibi davranan sistemlerdir. Ama diğer canlıların da model olarak alındığı göz önünde tutulursa genel anlamda doğadaki davranış biçimlerinin modellenmesi olarak da tanımlanabilir. Yani insan gibi davranan sistemler denildiğinde bu davranış biçimi temelde altı farklı şekilde karşımıza çıkar. Bunlardan birisi kontrol. Yani bir sistemin kontrolü gereklidir. Daha sonra karar verme, daha sonra tahmin, çıkarım yapma, daha sonra öğrenme, problem çözme, daha sonra da optimizasyon, yani en makul şekilde çözüm, pratik yol düşünme, en kısa yol, yani probleme çözüm odaklı yaklaşabilme şeklinde karşımıza çıkar. Ve yapay zekanın da tabii ki de bir amaçları bulunur. Her yeni bir teknoloji zaten insan ihtiyaçları doğrultusunda ortaya çıktığında yapay zeka teknolojisi de aynı zamanda bir amaç üzerine oluşmuştur. İnsanlara karar vermede ve amaçlarına ulaşmada yardımcı olacak zeki sistemleri sağlamaktır genel amaçları. Daha sonra kavrayıştır, yani görme, dinleme, koklama ve dokunma, beş duyu organlarımıza hitap eder. Ve muhakeme, düşünce, plan, sorgulama, eylem, öğrenme, bilinç ve bilimsel amaçları vardır. Yani zekanın temellerini ve biyolojik sistemlerin fonksiyonlarını anlamaktır. Örneğin beyin nasıl çalışılır? Limit ve sınırlar hangi işlerde mümkündür, hangi işlerde mümkün değildir? Bir işi düzenlemek için en uygun yol nedir? Gibi soruları amaçlar. Mühendislik amaçlı ise gerçek ortamda zeki olarak hareket edebilen zeki makineler tasarlamaktır. Yani yapay zeka, zeka mühendislik açısındaki konularla da ilgilenir. Yapay zekanın da kullanım alanları vardır. Uzay, otomotiv, bankacılık, savunma, elektronik, eğlence, finans alanlarında oldukça kullanılmaktadır. Ayrıca yapay zekanın birçok ihtiyacı olan engelliler üzerinde de birçok çalışmaları bulunmaktadır. Örneğin görme engelli olanlar insanlar için böyle The Walk adı altında bir alet geliştiriyorlar ve görme engelli insanlar o aletleri tutunarak yolları görebiliyorlar. Yani insanın düşünebilecek şekilde tasarlanmış bir baston gibi bir şey oluyor. Mesela yapay zeka o bastonu hareket ettiği zaman karşıdaki insanın ne düşündüğünü bile anlayıp hissedebiliyor o alet sayesinde. Yani bu teknoloji aslında insanlara gerçekten kolaylık sağlayan bir teknoloji. Daha sonra diğer kullanım alanlarından da bahsedecek olursam sigortacılıkta, üretimde, sağlıkta, petrokimyada, robotikte çok önemli alanda kullanılmakta. Dilde, sözcük tanıma, yazı ve konuşma çevriminde, dil tercümelerinde, telekomünikasyonda, görüntü ve data karşılaştırmada, filtrelemede, görüntü sönümlendirilmesinde, daha sonra güvenlikte, parmak izi tanımalarında, kredi kartı hileleri hesaplamada, retina taramada, yüz eşleştirmede, daha sonra yüz analizleri yapmada, mesela iki insanın yüzünü koyduğun zaman yapay zeka teknolojisiyle o kişinin yaşını, kaç yaşında olduğunu, genç mi yaşlı mı olduğu, kişisel özelliklerini bile tespit eden bir teknolojidir aslında bu bir nevi. Ve yapay zekanın tabii ki de her teknolojinin olduğu gibi yapay zekanın da belli başlı artı ve eksi tarafları var. Yapay zekanın artıları daha çok hata azaltır. Zorlu keşifleri üstlenmede ön plandadır. Gündelik uygulamalara fayda sağlar, dijital destek verir, tekrar eden görevlerde, tıbbi uygulamalarda, ara vermeden çalışma. Yani bu tarz konularda yapay zeka çok fazla bize artı yönde ve yapay zekanın dezavantajları bulunmakta. Yapay zeka teknolojisi yüksek maliyet içerir. Ciddi anlamda maliyet gerektirir yapmak için ve insanları taklit edememe, yani insanları taklit edemiyor bu teknoloji. Daha sonra deneyimleriyle gelişememe, yaratıcılık eksiği, işsizliğe sebep olma. Çünkü zeka teknolojisi öyle bir teknoloji ki insan gibi düşündüğünden insanların yapabileceği birçok imkanı, işi yapabilmekte. Bu sebeple insan gücüne duyulan ihtiyaç azalıp insanlardan kazanç sağlayıp işsizliğe sebep oluyor. Ve yapay zeka nerelerde kullanılıyor? Bu teknoloji nasıl çalışılıyor? Yapay zekanın geliştirildiği ilk yıllarda bu teknoloji yalnızca laboratuvar ortamlarda test amaçlı olarak kullanılıyordu. Günümüzde ise günlük yaşamımızın bir parçası haline geldi. Şimdilerde yapay zekanın yaygınlaşmasında iki nedenin öne çıktığı görülüyor. Bunlardan ilki ise ticari olarak yapay zekanın karlı olması, insan faktörünün ortadan kaldırıp maliyetlerin azaltılması. İkinci neden ise insanlık olarak teknolojik bir sıçrama yapıp bilgisayar ve yapay zekanın ne olduğu hakkında pek çok bilgiye sahip olmamızdır. Bilgiye ulaşmak şimdiye kadar hiç bu kadar kolay olmamıştı ama şimdilerde yapay zekayı kullandığımız başlıca alanlar olmuştur.
Yapay zeka kullanım alanları çok farklı kategorilerde değerlendiriliyor. Bunun ilki ses tanıma ve anlamaya dayanır. Bilgisayarların ses tanıması, ağzından çıkan titreşimlerin dijitalleşmesi ve frekanslarının yazılıma dönüştürülmesi söz konusudur. Özellikle konuşulan sözcüklerin mantıksal olarak anlaşılması yapay zeka algoritmalarının geliştirilerek veri aktarımının gerçekleşmesi sonucunda algılama yüksek düzeyde başarı gösterir. Bireysel kullanım alanında en başarılı örnek olarak Apple'ın kullanmış olduğu Siri uygulaması, Google'ın kullanmış olduğu Now yazılımı ve Microsoft'un kullanmış olduğu Cortana yazılımıdır. Ses tanıması, konuşulanı anlaması ve bunu karşılık vermesine dayalı olarak planlanan sistemler olma özelliğini göstermektedir. Görüntü işleme alanında ise kamera görüntülerinin alıp çekip buna uygun olarak yorumlamalar yapması amaçlanmıştır. Sürücü olmadan kullanılan araçlar, güvenlik ağı ve sağlık sektöründe yapay zekanın görüntü işleme ağını kullanmaktayız. Zaten şu anda günümüzde birçok araba firmaları, Mercedes, Audi gibi arabalarda yapay zekanın birçok özelliğine rastlarız. Çünkü fark ettiyseniz yeni çıkan teknolojik arabalarda mesela kırmızı ışıkta araba otomatikman kendi duruyor. Yeşil ışıkta araba otomatikman kendi gidiyor. Yani artık birçok alanda günümüzde artık yapay zekayı kullanıyoruz. Hatta mesela internete de dolanıyoruz. Beğendiğimiz birçok reklamlar, firmaların şeylerini görüyoruz. Ya diyoruz ki ben geçen gün bu çantaya bakmıştım. Bu hemen karşına çıkıyor. İşte bunlar hep yapay zekanın bir örneği aslında. Her yerde var aslında yapay zeka. Sunumum burada bitti. Umarım keyif almışsınızdır. Yani anlatacaklarım bu kadar. Aslında çok önemli bir konu, geniş bir alana kapsayan bir konu. Umarım dikkatinizi de çekmiştir. Zaten Stephen Hawking hep şey der, yapay zeka günümüzün en önemli, en son teknolojisidir der. Yani yapay zekanın insanlığın sonu olacağını da dile getirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Tuğçe. Ebilim Şenliğimize katıldığın için, yapay zeka hakkında çok güzel çalışmaları sunduğun için, bilgi verdiğin için.
Rica ederim hocam.
Yine görüşürüz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.